Fazla okuyor yoksa...
Aman maşallah maşallah, Allah anasına babasına bağışlasın.
Allah'a ısmarladık komşum.
Sıdıka! Sıdıka! Aç kız şu kapıyı. Allah'ın cezası.
Boşuna uğraşıyorsun anne, açamam.
Aç kız. Bak dövmeyeceğim.
Kuşku, şiddet, sevgisizlik. Bağlıyım ben be. Neymiş zenginmiş. Gül gibi kızını o ayıya. İnsan mısınız siz be?
Dövmeyeceğim dedim kız. Hadi aç. Bak ağlama. Hatice teyzen o kadar methedince. Haklısın dedim kız. Aç hadi.
Haklısın mı dedin anne? Tekrar et.
Haklısın dedim yavrucuğum. Sıdıka biz sana çok kötü davranıyoruz. Sen iyi yürekli, dünyayı anlamaya çalışan, öyle akıllı bir kızsın. Yani bütün bunları ailenin cahilliğine ver Sıdıka. Bir daha sana bu evde hiç el kalkmayacak çocuğum. Hadi aç kapıyı. Aç da seni böyle doya doya bir öpeyim Sıdıkacığım, hadi.
Ay kesin ölmüşüm ben. Ya da her şey rüyaymış. Ay kendimi çimdirsem kızlığım bozulur mu acaba? Ay.
Sıdıka, aç çocuğum. Bak senden özür dilememe imkan tanı Sıdıka, hadi.
Tamam açıyorum. Ama söylediğin gibi değil mi?
Aç.
Açıyorum. Açtım.
Seni çok bilmiş kar.
Ya hani dayak yoktu, vurma be!
Bırak.
Ya vurmasana ya!
Armudun sapı, üzümün çöpü. Sanki Cindy Crawford kaltak.
Ya o moruk kuru yemişçinin dışında kime hayır dedim ki ben? Bütün kısmetlerime siz hayır dediniz.
Kısmetleriymiş kuş bilimci, minder amiri, parmak izi uzmanı.
Ya! Ya!
Hepsi birbirinden tuhaf.
Ya Kuzey Deniz Saha Komutanı isteyecek değil ya beni. Kısmetlerim de ona göre oluyor tabii.
İnsanın kızı deli olunca neydi o babanın en son hayır dediği? Deus, deus.
Degustatör. Şarap eksperi, şarap tadımcısı.
Fena mı yaptı adam? Her akşam eve içip içip gelecekti. Sana da dünyayı zindan edecekti işte.
Ya içmiyor ki, tadıyor. İçip içip eve gelen babam. Rakı içicisi, haydari eksperi. Hoş çocuk da ama ya. Tom Cruise'un Lüleburgaz versiyonu. Ya vurma be! Ya!
Sen şu kuru yemişçiye hayır dedin ya. Beyoğlu'nda ayı kadar dükkanları vardı.
Beni iki dükkanı olan bir hayvana, mesela bir karınca yiyen istese vereceksiniz öyle mi?
Ay, dayanamıyorum. Dayanamıyorum, ölümün bu kız yüzünden olacak.
Ya dayak atacağınıza beni biraz dinleseniz ya.
Dinleyecekmişiz. Sen o at yarışı anlatıcısına niye hayır dedin? Yani bayağı hoş bir çocuktu. Böyle Kadir İnanır, Aldo, Yıldo arası bir şey. Yani ona niye hayır dedin?
Annesi beni hamama götürdüğünde neler oldu biliyor musun? Önce köle satın alır gibi saçlarıma, dişlerime bakması, etim sıkı mı diye çimdik atması neyse. Bir de cetvel çıkartıp iki kürek kemiğimin arasını ölçmeye kalkınca şuurumu kaybetmişim. Göbek taşına yatırıp boğmadığıma dua etsin.
Armudun sapı var, üzümün çöpü var kızım. Sonunda birine he diyeceksin. Ne demişler? Erken giden yol alır, erken evlenen döl alır.
Önce abim döl alsın, eşek kadar adam oldu.
Abin erkek. O önce askere gidecek. Ondan sonra iş kuracak.
E belki ben de bir iş kuracağım.
Kız kısmı önce evlenir, sonra kocası izin verirse iş kurar. Bak adaşın Sıdıka Atalay önce 2 tane çocuk yaptı, ondan sonra da iş kadını oldu. Sen önce dünya evine gir, ondan sonra TÜSİAD'a bile girersin.
Ben o kuru yemişçiyle ancak menopoza girerim. İnsanın aklı yüreği hedemedikten sonra kaç yazar? Bak halacığım, bir düşünsene ya. Dedem seni zorla okuldan alıp babama vermeseydi. Düşünsene. Şadan diye bir sevdiğin varmış hani, sana mektup yazan. Söylemiştin sonradan konsolos oldu diye. Onunla bir evlenseydin ne güzel olurdu değil mi?
15. 15 yaşımda 3 dönüm boktan tarlaya sattılar beni Sıdıka. Bir ay ağladım. Bir ay.
Ay anne yapma lütfen ya. Ay dilim kopsaydı da söylemeseydim keşke. Tamam.
Şadan! Ah Şadan! Ah, Sıdıka.
Ah.
Bu Madrid ne yana düşüyor şimdi?
Ne yapacaksın anne Madrid'e?
Şadan orada konsolos Sıdıka. Ah, bohçamı alıp kaçsam gitsem gidemem ki. Ah, öleyim ben, öleyim, öleyim, yazık bana.
Yeter ağlama anne ne olur. Düşünsene bir. Ya ben de o kuru yemişçiye he deseydim. İleride senin gibi.
Deme kız deme. Aferin sana. Hay ben bilseydim o zamanlar senin gibi böyle kara delik, izafiyat teorisi, dış politika mevzularını. Baban olacak o herif kaçar giderdi. Ben de Şadan'ımla. Ah!
Ağlama.
Ah Sıdıka. Sıdıka. Bu Madrid çok uzakta mı kız?
Zil çaldı, ördek suya daldı. Çünkü enseren yerim. Hoş geldin baba.
Ne olan ikiniz birden kapının önünde? Bir yere mi çıkıyordunuz?
Yok, abim astral seyahate çıkıyordu da ben de onu gönderiyordum.
Yok.
<laughs>
Ulan bir günde doğru dürüst bir ortama geleyim şu eve be.
Yok baba ya.
Ne diyorsun ne? He?
Kızı saçmalıyor baba gene öyle kendi kendine yani. Yapar ya her zaman. <laughs>
3 kuruş maaş için bütün gün onun bunun ağız kokusunu çek. Sonra da gel evde bir alay serseri karşılasın seni. Vallahi ayaklarım geri geri gidiyor ama bir gün atlayacağım arabaya, süreceğim uzaklara, çekip gideceğim buralardan. Göreceksiniz.
Beni de götür kız baba. <laughs> Kaçalım buralardan. Böyle bizi kimsenin tanımadığı yerlere gidelim. He?
Ulan bir de sen maytap geçip durma. Zaten cinlerim tepemde. Kodumu oturttururum vallahi. Kimse de tanıyamaz seni buralarda. Uç hadi git getir şu şişeyi hadi. Yürü.
İki lokma da size vereyim Samim Bey. Astral yolculuğa çıkacaksınız ya, yolluk olur.
Ne lan ikidir bu astral seyahat lafı dolanıyor evde? Bir otobüs şirketine falan işe mi girdin?
Yok baba ya, öyle bir şey değil ki. Bu uzak doğu dövüş sanatlarıyla ilgili bir şey yani. O felsefeyle ilgili. Şimdi şöyle ki böyle ileri konsantrasyon durumunda kişi kendi kişiliğini bırakıp ruhuyla kendi iç dünyasında bir yolculuğa çıkıyor. <laughs>
Nasıl çıkıyorsun lan öyle kendi kendine yolculuğa? Bana bak lan. Sen esrar falan mı içiyorsun yoksa? Ninja olacağım derken keş mi olacaksın lan?
Yok baba ya, ninja adam uzak durur öyle şeylerden. Hı?
Ay yok be Zekeriya, o dövüş salonunda bir tek kiremit kırmaya alıştı çocuk. Günde 5 tane kiremiti kırmazsa rahat etmiyor. <laughs> Hayır, başka bir kötü alışkanlığı olsa ben bilirim o zaman, kafasını ben kırarım. Az pilav koydum, hadi yavrum.
Tabii.
Yeter kız.
Afiyet şeker olsun Okşan Hanım, buyurun.
<laughs>
Ulan dilime tüküreyim Okşan dedim değil mi?
Ne oldu yavrucuğum?
Hiç.
Ay, ay Zekeriya. Ay nereden duymuşsa çocuk. Okşan diyor bana ya. Allah Allah.
Ne var kız desin. Senin adın Okşan değil mi? Hı?
Aa, nereden çıkarıyorsun Zekeriya? Ay ben kendimi bildim bileli benim adım Safiye.
Lan delirtme lan adamı. Senin kızlık adın Okşan Safiye Temizkök değil miydi?
E canım, o önceden öyleydi de hani sen sonradan şey ettin ya, unuttum ya ben o adımı.
O iş o zaman öyleydi. Gençlik işte. Yeni evliyken deli kıskançlığı vardı üzerimde. Herkes ananıza bakıyor zannederdim. Bir arada adına taktıydım. Okşan adını kullanmayacağım dedim.
Biliyorum baba, bugün annem azıcık anlattıydı.
Aa, artık serbest ama çocuklar. Bundan böyle annenize Okşan diyebilirsiniz.
Lan sakın bana okşan falan demeyin ha. Şimdi sarhoş. Yarın sabah kalktığında okşan dediniz diye hepimizi bir güzel okşar.
Yok lan yok, ne içtik ki sarhoş olalım ya. O gençlikteydi dedik ya. Artık adın Okşan olsa ne yazar? Ornella Mutti olsa ne yazar? He?
<laughs> Şuradan az pilav ver bakalım Okşan Sultan. <laughs>
Okşan deme anneye. Geri zeka. Kırarım o tabağı kafanda.
Ya ne kızıyorsun anne ya? Yıllar sonra adına tekrar kavuştun işte. Bu ne şiddet, bu ne celal.
Ay sen de sus öyle. Faraşa atlı. Sümsük.
Safiye, ne biçim konuşuyorsun öyle çocuklarla?
Basbayağı söylüyorum işte. Demek artık hiçbir şey fark etmiyor Zekeriya Bey, ha? <laughs> Adım Okşan da olsa, Ornella bilmem ne de olsa sizin için bir şey fark etmiyor. Tabii. Çünkü şimdi artık ben kocadım. Kim kocattı lan beni ha? Kim kocattı? Konuşsana ciğer suratlı. Ha? Kim kocattı beni?
Bana bak lan. Sen ne biçim konuşuyorsun lan akşam akşam? Ağzımdan çıkanı kulağın duyuyor mu Safiye?
Benim kulağım duyacakları duydu Zekeriya. Bu isim yüzünden bu heriften 40 türlü sopa yedim ben ömrüm boyunca. Yok. Şimdi kocadım diye benim adımı, öz adımı bana iade edip lütfediyor. Ha? Menopoza 3 kala mı aklına geldi? Salak!
Yani babam öyle demek istemedi. Yani gençken yaptım bir eşeklik, şimdi pişmanım diyor, anladın mı?
Sus kız, sus! Sana da anlatacağım hakikatleri. Esasen senin adına da ben Binnaz koyacaktım. Ama bu balta oldu yine. Dokunmayın! Dokunmayın! Bu balta oldu yine. Tutturdu. Binnaz cilveli bir isim. O Binnaz isminde kızların sonunun ne olacağı belli olur diye. Losaydım sana. Kafama kolonya şişesiyle böyle vura vura. Binnaz olmayacak işte. Sıdıka koyacağız onun adına diye tutturdu. Ömrümü çürüttün ulan! Ömrümü çürüttün!
Oh! Anne!
Ulan sana ben gençliğimi verdim. Puş! Yat ulan yere.
Çildirme lan karı gibi.
Yat ulan! Ayol ev yansa kokusu gelirdi buraya. <laughs> Aman boşuna telaşlanıyorsun komşucuğum. Ben şimdi sana bir de kahve yapacağım.
Ayo, o da başka sefere kalsın. Heh. Hay Allah, bak az kalsın unutuyordum. Esas ben şey için gelmiştim. Geçen hafta bizim rahmetlinin seneyi devriyesi için mevlüt okuttuk. Mevlüt'e gelen eşe dosta eşantiyon anahtarlık yapıp dağıttık. Seninkini de ben sakladıydım.
Nasıl yani eşantiyon anahtarlık? Hay mevlüt şekeri gibi bir şey mi oluyor?
Aynen öyle, aynen. Artık şeker dağıtmanın modası geçti. Geçen Şermin ablamgilde eşantiyon tükenmez kalem yaptırmıştı kocasının ruhuna. Rahmetlinin adını yazdırmış kalemin üstüne. Fikret Çotuk. Yani hatıra alıyor. Biz de rahmetlinin resmini kondurduk böyle anahtarlığın üstüne.
E vallahi ne diyeyim yani. Allah kabul etsin.
Amin komşu, amin. 3 sene su gibi akıp gitti. Persil adam gibi adamdı rahmetli.
Aman ölümlü dünya komşucuğum, hepimizin sonu aynı.
Kız, itfaiyenin sesi mi bu ha? Ay gene mi benim ev yandı, ne bok yedi?
Ay telaşlanma Gonca Gül ayol. Aa, tüp gaz kamyonu geçiyor. İtfaiyenin siren sesi ayrıdır. Hadi anacığım güle güle.
Hadi anam, hadi hoşça kal, hoşça kal.
Hadi hadi güle güle seni anacığım.
Neymiş bu? Ay. Ay Allah'ım ya.
Aa! Deli mi ne? Elin herifinin resminin bulunduğu anahtarla evin anahtarı takılır mı be? Babam adamı ne yapar biliyor musun?
Canım niye kızsın şimdi baban ölmüş adama ya? 3 sene önce ölmüş bu adam. Ay Gonca Gül ablanın rahmetli eşi işte.
Vallahi ben anlarım da bunu babama izah edecek pek vaktin olmayacak gibime geliyor. <laughs> Takma anne.
Tamam. Hadi çıkar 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 peki.
Ay, kocasının ruhuna anahtarlık yaptıran birilerini de ilk kez görüyorum ha. <laughs> Böyle başka türlü eşantiyon da yaptıran var mıdır? Kız anne, ben ölünce böyle ruhumun anısına konu komşuya ajanda duvar takvimi falan dağıtın, tamam mı? <laughs>
Tövbe de kız, şaşkaloz.
Ya bu kadar tuhaflığı tabii ki dünyam kaldırmıyor anne. İster istemez şaşkolozlaşıyorum haliyle. Mesela şu Gonca Gül Hanım'ın adını aklım bir türlü almaz benim ya.
Allah Allah. Ay niye taktın sen şimdi kadının adına? Ay bir koşu git bari nüfus kütüğünü de yırt kadının ha? Ay annesi babası bu adı takmış. Sana ne oluyor?
Ya vaktinde öyle koymuşlar da şimdi Gonca Gül böyle yeni açılan taze gül falan demek. Ya genç kızken falan iyi güzel de böyle yarım asırı geride bırakmış 50 yaşındaki bir kadın için tuhaf kaçıyor tabii. Bu bakımdan senin adın güzel mesela. Yaşlanınca da kullanılabiliyor. Ama bir insanın Gonca Gül ismini taşıyabilmesi için habire yüzünü gerdirmesi lazım.
Sıdıka.
Ha?
Kız benim bir adım daha vardı.
Ne?
Ama evlenirken de babam bu adı gasp etti. Kullandırmadı. O adı kullanırsan senin o dilini keserim dedi bana.
Kız anne nasıl oluyor ya? Ben bildim bileli senin adın Safiye Saka.
Ha? Bok Safiye. Benim kızlık adım Okşan Safiye Temizkök.
Ne?
Kız gene bana bütün arkadaşlarım Okşan derdi. Ama babam beni aldıktan sonra Okşan adını yasakladı kız. Bundan sonra senin adın Safiye dedi bana.
Aa.
Okşan adı pavyon karısı adıymış. Konsomatris adına benziyormuş.
Al işte. Okşan konsomatris adı da Safiye sanki konsolos adı. Barbar lan benim babam. <laughs>
Tabi evlenirken haliyle nüfus kütüğü de değişiyor. Kütük memuruna açıktan 2 kavanoz bal verdi. Toptan sildirdi benim Okşan ismimi. Şimdiki nüfus kağıdımda yok, yazmıyor.
Ben bir kere denedim kız. Safiye'nin önüne şöyle tükenmez de O harfi çizeyim dedim. Ay sonra da korktum. Ne bileyim sahte falan zannederler diye vazgeçtim.
Üzülme kız anne. Ya ben seni Safiye olarak da seviyorum. Hemen de gözleri dolar. Yerim ben kız seni, yerim.
Ay yapma. Ay ne çektim ben bu adamdan Sıdıka, ne çektim. Adımı bile unutturdu kör olmayasıca.
Ya.
72 nüfus sayımında eve bir defa nüfus memuru gelmişti.
He.
Ay ben de yanlışlıkla ağzımdan kaçtı, adım Okşan dedim. Herif bir küstü gitti 6 ay. <laughs> Ah ne çektim. Sinop'tan halangil böyle un yolluyordu da onunla ekmek yapıp abini besliyordum. 6 ay sonra bir gece yarısı sarhoş zil zurna bu eve döndü o köpek.
Ya ağlama dur.
Affet beni dedi. Bana büyüler yapmışlar dedi. Safiye'm benim dedi. Ben de affettim tabii. Ay affetmeyip ne yapacaksın kız?
Ay peki neredeymiş o 6 ay içinde anne?
Ay nerede olacak canım? Aa, askere gittim dedi. Eşşoğlu eşek.
Ne?
<laughs> Tabii. Hayır evlenmeden önce askerlik yaptığını biliyorum ama ne yapacaksın kız işte. Ha yemiş göründüm yalanını ya. Ya o zamanlar sana hamileyim Sıdıka. Ay yeter öf. Karnım burnumda böyle. Ha geldin ha geleceğim. Ay iki çocukla ne bok yiyeceğim ben ya.
Ay, ay yeter anne. Sezercik filmine döndürdün ortalığı.
Ne?
Ha kalk banyoya gidiyorsun. Elini yüzünü yıkıyorsun hadi. Banyoya gir, tamam mı? Çıktığında böyle yeni bir kimlikle, yeni bir pasaportla değişmiş olarak çıkarsın. Hadi hoppacık, hoppala.
Kim?